Yerini aldı. Sürüş birazdan başlayacak. Evet, Başbakan Erdoğan asırların projesi dediği Marmaray'ın test sürüşünü şu anda başlattı sayın seyirciler. Erdoğan makinist koltuğunda. Marmaray Projesi güzergahında toplam otuz dokuz istasyon bulunuyor. Bunlardan üç tanesi yer altında. Boğaz geçiş kesiminde çift hat Kazlıçeşme'den sonra Yedikule'de yer altına girecek. Yeni yeraltı istasyonları olan Yenikapı ve Sirkeci boyunca ilerleyecek. İstanbul Boğazı'nın altından geçip diğer bir yeni yeraltı istasyonu olan Üsküdar'dan ilerleyerek Ayrılıkçı Çeşme'de tekrar yüzeye çıkacak ve Söğütlü Çeşme'ye ulaşacak. Bu kesimin uzunluğu yaklaşık on üç buçuk kilometre olacak. İyileştirilmiş ve yeni demiryolu sisteminin tamamı ise yaklaşık yetmiş altı kilometre uzunluğunda olacak. Asrın projesi, Başbakanın deyimiyle asırların projesi olarak nitelendirilen proje kapsamında Eylül ayından itibaren kazalara karşı muhtemel senaryolar test edilecek.